Ee, peki şimdi biraz evvel Yaşar İpek'in e, Photoshop'la uzatayım derken olayları parmağını nasıl
Dikkat etmek lazım.
E T ya.
uzattığını ekrana getirmiştik ya. E, Boğaç bir, bir şey hazırlamış Yaşar için, izleyelim bakalım.
<laughs> Doğru işte E T ya.
Bakıyoruz.
Evet. E, arkadaşlarımız Yaşar'ı E T'ye benzetti. Yaşarken Yaşar bununla dalga geçer. Bak Ozan, aslında bütün mesele ne biliyor musun?
Ya gel.
Siz ünlülerle gazeteci ve sosyal medya.
Hı hı.
Şimdi eleştirdikleri noktada sen o noktayı alıp göğsünde yumuşatıp aynı futboldaki gibi komik hale getirip kendinle dalga geçersen olay sönüyor, bitiyor.
Aynen. Aynen zaten yani onu yapın.
Kavgaya girişirsen olay büyüyor.
Evet.
Aynen öyle.
Yani içselleştirmeden tabii ki şimdi burada bir malzeme var. Yaşar Epey'in, evet.
E T, E T, E T Yaşar. Bundan sonra E T Yaşar.
Parmaklar gerçek.
Canım kardeşim benim.
Bence hızlı paylaştı fotoğrafı. Yani
Ö, bak bir de ne olmuş biliyor musun? Sorduk onu.
ha.
Şimdi bak, bana bu yakın gözlüğümü taktırmazsan her şeyi yanlış yazma, yanlış okuma, yanlış yükleme hatasına sahibim.
Hı hı.
O da yakın gözlüğünü takmamış.
Takmamış.
Öyle söyledi yani.
Eyvah. Eyvah. O parmaklar gerçekten E T olmuş.
Devam edelim.
<laughs> Hadi devam edelim. <laughs>
Efendim iyi akşamlar dileyelim. Geçmiş olsun diyelim.
Çocuklar teşekkürler.
Ufak bir rahatsızlık varmış prensesin galiba efendim. Geçmiş olsun nedir?
Çok şükür bir şey yok ya çocuklar. İyi, her şey yolunda.
Bir paniklediniz galiba siz de efendim. Bir hastane yolları düştü size de.
İyi şu anda mutluyuz.
Neyse hastanede böyle <laughs> her yerdeler.
He? Geçmiş olsun.
Nerede?
Masum abi sağlığında bir problem yok inşallah.
Ha bu tabii o bizim değilmiş, gel. Tabii gel gel gel. Bizim değilmiş, gel.
Yabancı.
Fark etmez, teşekkür ederim.
Tuncay abi de orada. Tuncay Şanlı.
Eyvallah Tuncay, nasılsın, iyi misin? Eyvallah, sağ ol Tuncay'ım, teşekkür ederim.
Mahsun Kırmızıgül ve kızı hastanenin kapısında bekleyen eski milli futbolcumuz Tuncay Şanlı'nın aracına binmek üzereydi. Tuncay, Mahsun Kırmızıgül'ü yanlış araç diye uyardı, ikili selamlaştı.
Masum abi sağlığında bir problem yok inşallah.
Ha bu tabii o bizim değilmiş, gel. Tabii gel gel gel. Bizim değilmiş, gel.
Yabancı.
Fark etmez, teşekkür ederim.
Tuncay abi de orada. Tuncay Şanlı.
Eyvallah Tuncay, nasılsın, iyi misin? Eyvallah, sağ ol Tuncay'ım, teşekkür ederim.
Kargaşa da oldu.
Geç abi.
Sağlık durumu nedir abicim? Son olarak da onu da öğrenelim Masum abi.
Çocuklar bir şey yok. Çok şükür, teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Mahsun Kırmızıgül'ün olaylı bir şekilde boşandığı eşi Ece Binay, hastane bahçesinde Mahsun Kırmızıgül'ün yanına neden gelmedi? Mahsun Kırmızıgül aynı dakikalarda kendilerine eşlik eden olaylı bir şekilde boşandığı eski eşi Ece Binay ile görüntü vermek istemedi.
Aç, açsın camı da.
Çok geçmiş olsun efendim. Kızınız Davin hastalanmış. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Üçüncü kez doğum yapan, on dokuz günde on kilo veren Wilma Elles, güçlü kadın olmasının sırrını ilk kez açıkladı.
Sanırım benim aram tam on dört gün sürdü.
Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde Caroline rolüyle şöhret olan, üçüncü kez doğum yapan, doğum yaptıktan on dokuz gün sonra tam on kilo vererek bir rekor kırmıştı Wilma Elles. Anadolu kadınlarından ilham aldım.
Sanırım benim aram tam on dört gün sürdü. <laughs> Şimdi ben çünkü doğumdan bir önceki akşam Los Angeles'ta bir etkinlikteydim. Ondan sonra dönüşte on dört gün, yani doğumdan on dört gün sonra sunuculuk yapıyordum. Böyle seviyorum yani çocuk, yani ben hep diyorum eskiden kadınlar tarlada çalışıyorlardı, doğum yapıyorlardı. Bebek şalın içine koyup tarlada çalışmaya devam ederdi. Ben hep bunu kafamda tutuyorum. Ondan ilham alıyorum. Bu işte güçlü Anadolu kadınlardan.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz öncelikle?
İyiyim, sağ olun siz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Annem rahatsız.
Evet efendim. Özellikle bir...
Evet, bir operasyon geçirdi.
Hı hı.
O yüzden buradayız.
Çok ciddi bir operasyon mu yoksa?
Evet, bir, biraz şey ciddi bir operasyon.
Hı hı.
Bodrum'dan geldi zaten.
Evet.
İyi ama Allah'a şükür.
Şimdi durumu nasıl peki efendim?
İyiye gidiyor.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi işte.
Bir iki gündür hastanedesiniz gördüğümüz kadarıyla işte uykusuz da kalıyorsunuz.
Aynen öyle. Bir anda Bodrum'dan geldi işte. Ani oldu zaten. Sağ aort damarıyla alakalı bir operasyon. Ama iyi, Allah'a şükür olsun. İşte bekleyeceğiz.
Peki efendim. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
İpek Açar, orkestra şefi müzisyen eşi Alper Kömürcü ve ilahiyatçı yazar Caner Taslaman'la klip çekti. Kur'an-ı Kerim'in mucizelerini anlatan Yaratılış Projesi isimli belgeseli ünlü müzisyen İpek Açar seslendirecek. Profesör Caner Taslaman'ın birikimlerini aktardığı metinler bir başka müzisyen Alper Kömürcü tarafından bestelendi.
Canım eşim Alper Kömürcü ve hocamız Profesör Doktor Caner Taslaman'ın projesi bu.
Bu proje İslam coğrafyası için bir ilk ama dünyada da örneği olmayan çok özel bir proje.
İpek Açar iki ay önce Ömer adında bir çocuk dünyaya getirmişti.
on günümüz var. iki ayında olmasına. Ömer'imiz şu anda anneanne bakıyor. Herkesi kendine aşık etti.
Herkes ona böyle Allah'ım yarabbim, annemler buradan söyleyeceğim ama kızmasınlar bana. Önceleri diyorlardı ki bana, ay biz artık biraz yaşlandık, Aslı Gönül'e baktığımız gibi bakamayız diye. Annem falan artık ölüyorlar aşktan. Gece gündüz bırakmıyorlar Ömer'i. Babaanneyle dede de öyle.
İkinci kez anne olan İpek Açar'dan doğum yapacak kadınlara tavsiyeler.
Ben çok fazla kilo almadım. sekiz buçuk kilo aldım. Çünkü benim glutene alerjim çıktı. Bundan yaklaşık bir üç sene evvel. Ee, o yüzden tabii o kilo yapan börekti, çörekti, makarnaydı. Ondan sonra o sevdiğimiz şeyleri yiyemedim tabii ki. Ama bol bol çekirdek yedim. Ne canın çekti diye bazen merak ediyorlar bana. Sosyal medyada da soruyorlar. Bayağı çekirdek çitledim yani. Çok çok severek. Onun haricinde normal sağlıklı beslenmeme dikkat ettim. Ömer de çok şükür sağlıklı doğdu. iki kilo sekiz yüz gram doğdu. Ben biraz hani üzülmüştüm ilk başlarda. Yani böyle küçük küçük mü oldu? Ablası biraz daha tombikti çünkü doğduğunda ama normal bir kiloymuş o da. Şu anda o da çok sağlıklı, gayet iyi. Her şey yolunda, bakalım büyütüyoruz. Adını da ablası koydu bu arada, Ömer Alp. İsim annesi ablası.
Kayahan itirafı. İpek Açar, kızı Aslı Gönül'ün de kendisinin de eski eşi Kayahan'la ilgili bir biyografi filminin çekilmesini istiyor. Kayahan'ın kızı Beste Açar, babasının hayatının anlatılacağı filmde beni Eda Ece, babamı da Yiğit Kirazcı oynasın demişti.
Şu anda netleşmiş hiçbir şey yok. Bize gelen bir e, prodüksiyon şirketi veya işte bir senaryo yok. Ama tabii ki bir Kayahan filminin olmasını değiştirerek soruyu ben şey yapayım, cevaplayayım, ister misiniz derseniz tabii ki Aslı Gönül'de ben de çok isteriz. Çünkü Kayahan çok kıymetli e, bir insan. Hala şarkıları e, dinleniliyor, söyleniliyor. E, işte ölümsüzlük bu olsa gerek diyorum ben. E, ve çok da mücadeleyle geçmiş onun sanat hayatı. O yüzden pek çok kişiye de ilham vereceğini ya da güç kuvvet vereceğini. Çünkü bizim yaptığımız iş çok kolay bir iş değil. Çok mücadele gerektiriyor. Hayal kırıklıklarıyla dolu bazen. Ee, o işte bu hayal kırıklıklarını çok güzel üstesinden gelmiş. Ee, çok özel bir besteci. Ee, tabii ki isteriz Aslı Gönül'de ben de tüm hayatının bütününün e, film haline gelmesini ama henüz e, Özal Bey ilgileniyor bizim tüm e, Kayahan'la ilgili olan projelerle, aile avukatımız. Henüz ona gelen bir prodüksiyon şirketi veya bir senaryo da yok. Ama olunca mutlaka tabii ki sizlerle paylaşırız. Haberiniz olur, herkesin de haberi olur.
Ne güzel.
Ne şarkılar ya.
E, şarkılar ve iyi ki tanıdım bir gazeteci olarak. İyi ki bu topraklardan geldi geçti bir Kayahan.
Evet.
Ah, çok teşekkür ediyoruz bu şarkılar için, onun için.
Büyük ustaydı, büyük, büyük usta.
Evet.
Ee, Ozan, geçenlerde bir paylaşım yaptın. Biraz evvel de söyledim. Ekip olarak, Yelda olarak, Yelda ile birlikte çok duygulandık. Paylaşımın şuydu. Ee, çok sevgili eşin Selcan bir sağlık problemiyle e, boğuşuyor. Sen eşinin yanında olarak sevgiyle onu iyileştirmeyi düşünen bir erkeksin, bir adamsın.
O süreci bir anlatır mısın? Sana bırakalım sözü.
Vallahi çünkü zaten Selcan benim hayatımdaki yani değeri öyle büyük ki dünyada hani deseler ki canını verir misiniz düşünmem, saniye düşünmem.
Canını verirsin.
Canımı veririm. Yani evlatlarım için bir de Selcan için hiç düşünmem. Saniye düşünmem. Yani boynumu istesinler, boynumu koyarım masaya.
Ya.
Çünkü benim en sıkıntılı dönemlerimde hayatıma girdi. Benim bunalımda olduğum, depresyonda olduğum, kendimi inzivaya çektim. Biliyorsun benim öyle inzivalarım vardı. Biraz deliliğim.
Hı.
Çünkü ben çok duygusal bir adamım, çok yıkılıyorum. Beni aldı ki kurtardı. Allah tarafından bir mucize olarak görüyorum onu. Çünkü ben Allah'ın sevgili kulu olduğumu düşünüyorum. Bana dedi ki oğlum dedi sen bu kadar sıkıntılar çektin, al sana dedi. Bak dedi ruh eşini getirdim hayata dedi. Selcan aldı beni Kıbrıs'tan getirdi buraya. Hayata bağladı. Müzik hayatına geri döndürdü. Ee, çok şeylerimi değiştirdi hayatta.
Hı.
Görüşlerimi değiştirdi. Yeni bir Ozan yarattı benden aslında.
Hı.
Aslında gerçek Ozan'ı yarattı, çıkarttı. Sonra aşamada biliyorsun bir bebeciğimiz doğdu. Bu bebeciğimiz doğduktan sonra bazı şeylerden şüphelendik.
Evet.
Annem de şüphelendi. Bir doktora gittik zaten. Bizim Özlem diye çok sevgili bir arkadaşımız. Ve orada e, Selcan'ın kanser olduğunu anla, söylendi. Bir sonra tabii ki Profesör e, Gül Hanım'a gittik. Ve tedavi başladı. Ama o süreçte e, eşimin yanında olmam gerektiğini düşündüm. Yani her şekilde yanında olmam lazım. Çünkü bunu Türkiye'de yaşayan binlerce, yüz binlerce, milyonlarca kadın var.
Çok.
Duyuyoruz erkek milleti değil mi?
Evet.
Zor günde kaçan adam çoktur.
Çok.
Var.
Çok.
Ben zor günde eşimin sonuna kadar yanında oldum. Çünkü bu illeti atlatabilmenin en büyük şeyi tabii ki tıbben yapılacak bütün olaylar yapılıyor. Ama sevgiyle sarılmak, sevgi en büyük tedavidir. Çünkü çok hassas bir döneme giriyor kadınlar bu. İşte saçlar dökülüyor, kirpikler dökülüyor. Tedaviden dolayı özellikle kemoterapilerde çok ağır. Yani onu sevgiyle, şefkatle, yormadan hep yanında olmalı. Ben bir senedir işi gücü bıraktım. Eşimleyim. Sabah okula gider gibi beraber gidiyoruz, beraber geliyoruz. Şimdi de Deniz de bizimle beraber. Zaten asker arkadaşıyız diyoruz. Üçlü asker arkadaşı. O sevgiyle sarıldığımız zaman birbirimize inanın tedavi sürecini atlatması çok daha kolay oluyor. Çünkü en ufak şeylerden etkilenebiliyor.